Meram Belediyesi Gençlik Meclisi'nin dördüncü olan genel kurulu yoğun katılımla gerçekleştirildi. Genel kurul öncesinde katılımcılara Filistin'e ve Sumud Filosu'na desteklerini simgeleyen mavi kurdeleler takıldı. Genel kurulda ilk sözü Meram Gençlik Meclisi Kurucu Başkanı Mehmet Yolcu aldı.
Bu yolculuğa başlarken Meram Belediyesi'nde olan gençlerimizin de meramı vardı. Meram içerisinde bulunan gençlerimizin de meramı vardı. Bunların hepsini Meram Belediye'mizin öncülüğünde yaparak bugün dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz bu genel kurulda olmanın keyfi benim için tarif edilemez.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ise Gençlik Meclisi'nin önemine dikkat çekti.
Burası gerçekten hiçbir şey olmazsa sosyal çevre edinme adına müthiş bir yer. Gençlik meclisleri siyasetten uzak, belediyenin çatısı altında çok da fazla yine belediyeyle girift olmayan ama mümkünse belediyenin, belediyedeki başkan dahil diğer arkadaşlarımızın onların önünü açtığı, yapmak istedikleri projeleri, fikirleri, bütçesi imkanında yol gösterdiği bir yapı.
Başkan Kavuş, Gençlik Meclisi'ne bir de müjde verdi.
Özellikle bağımsız Gençlik Meclisi'ne özel bir binanın olmasıyla alakalı ve böylelikle sadece sizlerin değil, buraya üye olmayan gençlerin de mümkünse üniversitemize yakın bir bölgede, özellikle Necmettin Erbakan'a yakın bir bölgede arkadaşlarımıza bir bina bulmayla ilgili talimatı verdim. Hiç olmazsa Gençlik Meclisi'ndeki üye arkadaşlarımız çalışma yaparken hem kendi çalışmalarını hem de oraya davet edecekleri bir bina olması lazım.
Konuşmaların ardından genel kurula geçildi. Divan heyetinin belirlenmesiyle başlayan genel kurulda yapılan seçimde Abdülkahar Karaçay yeniden başkanlığa seçildi.
Yeni dönemin hepimiz için hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Genel kurul Meram Gençlik Meclisi'nde daha önce görev alan gençlere teşekkür belgesi verilmesiyle son buldu.
Teşekkür ederim.